Şimdi ahlak çok önemli bir bizim için kriter, ahlak. Sorulara döneceğiz tekrar. Ben bugün size Kuranı Kerim'de hatta oturayım, oturduğum yerden devam edeyim. Kuranı Kerim'de insanlardan istenen ahlak anlayışı. Bakın ben bunların bir kısmını sayayım size. Lütfen bana söyleyin, eğer bu ölçüler uygulanırsa sıkıntıya uğrayan bir toplum kalır mı? Kalmaz. Yeter ki bunlar uygulansın. İşte din budur aslında. Din sadece namaz kılmak değil, oruç tutmak değil. Evet, oruç tutmak dindir, namaz kılmak dindir, hacca gitmek dinin emirleridir. Ama din ahlaktır, ahlaktır, ahlaktır. Merhamettir, sevgidir, birliktir, helal yemektir, harama tevessül etmemektir, adil davranmaktır, merhametli olmaktır, başkasının hakkını, hukukunu gözetmektir, çiğnememektir. Yetime, öksüze, efendim, durumu kötü olanlara hor görmemektir, kibirden arınmaktır. Kuranı Kerim'de insanlar hakkında ne isteniyor? İyilik yap diyor Kuranı Kerim. İyilik fazilettir. Güzel söz söyle diyor ki çirkin söz söyleme, kötü söz söyleme. Kötü söz söyleyen kendini aşağılamış olur diyor. Bağırarak söyleme diyor. Yani mesela diyor merkebin sözü çok, merkebin diyor sesi çok <laughs> şeydir. Bağırıp hani eşekler bağırıyor ya. Diyor bu bir fayda getirmiyor ona yani. Fayda bir de hoş karşılamıyor. Mütevazi ol, güzel konuş. Bazen tartışmalarda bakarsınız kim daha çok bağırırsa daha çok haklıymış gibi görünüyor. Halbuki öyle değil. Hak yani vicdana, adalet duygusuna uygun olan şey haktır. Onun dışındakiler hak değildir ki. Doğruluk cennete götürür. Onun için doğru ol. Aleyhinde olsa bile doğru ol. Yalan söyleme. Sabırlı ol. Feveran etme. Bir bekle bakalım. Hele bir bakalım devran nasıl dönecek. Bir dur bakayım. Sabırlı hareket et. Fevri hareket etme diyor Kuranı Kerim. Tevazu göster. Tevazu göster. Hatta kanatlarını yere yay diyor. O kadar mütevazi ol ki kuşun kanadını yere serdiği gibi sen de ser yere diyor. Devam edeceğiz tabii onlara. Beyefendi buyurun.
Selamun aleyküm hocam. Öncelikle ben bir sağlıkçıyım. Sağlıkçı olarak şey sormak istiyordum. Hastalara yaptığımız iğne, serum ve kan alma işlemleri orucu bozar mı?
Şimdi serumla onlar değişik. Serum gıda veriyor biliyorsunuz. Bir takviyedir. Damardan veriliyor. Direkt tabii ki vücudu etkiliyor. Onun için serum orucu bozar. Ama kan aldınız, başkasına kan verdi. Bundan dolayı gıda almayacağı için, almadığı için, takviye almadığı için orucu zarar vermez. Ama kan alırsa, kanı azdır, kan aldı, orucu bozar tabii ki. Kaba ete vurulan veya kola vurulan aşı, iğne veya antibiyotik Hani hastalıktan korumak niyetiyle, tedavi niyetiyle uygulanırsa bir problem yok ama iftarla sahur arasında olsa daha iyi olur. Ama saat önemliyse o saate göre kullanılır. Çünkü bazı hastalıklarda saat önemli, ilacın saati önemli. Onunla oynayamazsınız. Oynarsanız kimyanız bozulur. Dikkat etmek lazım.
Çok sağ olun hocam.
Selamünaleyküm hocam.
Merhaba, aleykümselam. Siz de heyecanlı mısınız?
Benim biraz. <laughs>
Peki. Ben orada olsaydım daha heyecanlı olurdum yani. O heyecan normal bir şey.
Benim sorum, yaptıklarımızın cezasını bu dünyada görüyorsak, öteki dünya neden yaratıldı?
Bütün yaptıklarınızın cezasını burada görmezsiniz ki. Burası bir ekin yeri, ceza görme yeri değil yani. Esas ceza ve ürün devşirme yeri burada tohum atıyoruz. Esas devşirme yeri ahirettir. Bunun için buradakiler bir fezleke, bir ön görüşmedir sadece. Sadece fragmanlardır yani. Anlatabiliyor muyum? Esas film <laughs> öldükten sonra dirildiğimizde ortaya çıkacak. Bazı insanlar kişisel olarak cezalarını çekebilirler yaptıkları suçların. Ama her suçun bir Allah'la ilgili olan bölümü vardır. O ertelenir. Yani kamuyla ilgili, insanlarla ilgili olan suçlar bir kısmı burada belki adam hapse giriyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor ama esas Allah'ın hukuku vardır. O hukuk öteki aleme gizlenmiştir. Onun için adaletin sağlaması için her şeyin ortaya çıkması gerekiyor bundan dolayı.
Teşekkür ederim.
Yani kişi bazen size vaktimiz gelse bakacağım inşallah. Kişi bazen büyük günahlar işler, büyük cinayetler işler, büyük zulümler işler ama hiç görünmez. Ve öyle ölüp gider. Ama esas mahkeme-i kübrada, büyük mahkemede herkesin dosyası ortaya çıkacak tabii ki.